Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mimar Sinan hakkında muhteşem bir soruyla karşı karşıyayız. Bu soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Mimar Sinan Ö S Y M tarafından sürekli soruluyor. Lütfen bu soruyu not alalım arkadaşlar, dikkatlice dinleyelim. Evet, gelelim soruya. Aşağıdakilerden hangisi Mimar Sinan'ın eserlerinden biri değildir? Gelelim A şıkkına. Mihrimah Sultan. Mihrimah Sultan Cami arkadaşlar olacaktır. Mihrimah Sultan derken aklımıza şu gelecektir. Mir ay demek, şey güneş demektir arkadaşlar. Mah ise arkadaşlar nedir? Ay. Güneş ile ayı temsil eden camimizin adı nedir? Mihrimah Sultan Camii. Gelelim Mimar Sinan'ın diğer bir eseri olan Şehzadebaşı Camii ise Mimar Sinan'ın çıraklık eserlerinden biridir. Gelelim Mimar Sinan'ın diğer eserlerinden biri olan Süleymaniye Camii Mimar Sinan'ın kalfalık eserlerinden biridir. Mimar Sinan'ın diğer eseri Selimiye Camii ise Mimar Sinan'ın ustalık eserlerinden biri. Hatta Mimar Sinan ne diyordu? Selimiye Camii benim başyapıtımdır diyordu. En çok karıştırdığımız ifade Sultanahmet Camisi'dir. Mimar Sinan tarafından Sultanahmet Camisi yapılmadı. Mimar Sinan'ın öğrencisi kim tarafından yapıldı? Yazıyorum hemen. Sedefkar Mehmet Ağa tarafından Sultanahmet Camisi yapıldı ve Avrupalılar bu camiye ne diyordu? Blue Mosque, yani Mavi Cami olarak da adlandırılıyordu. Tekrar ediyorum, Sultanahmet Camisi mimari kimmiş? Sedefkar Mehmet Ağa. O yüzden yanlış ifademiz ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, anlatacaklarımız bu kadardı. Umarım bu, bu soru sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.